Finans dünyasının ayarsız ve korkusuz baronu Balemdar'ın yatırım tavsiyeleriyle dolu yepyeni videosuna hoş geldiniz. Borsa, döviz ve kripto paralar hakkında dolu dolu bir batma garantili video hazırladım size. İlk müjdemiz sportif faaliyetlere yatırım yapmayı seven siz bahtıkara Serengetililer için geliyor. Üçüncüsü düzenlenen Serengeti Olimpiyatlarında kazıkla atlama dalında Maliye Bakanı denen Dümbük tüm madalyaları süpürdü. Muhtemelen madalyaları gene satışa çıkaracak. Alsat yapmayı düşünenler için büyük fırsat. Zira kendisi 3'e 5'e bakmaz satar. Ayrıca halka geçirme oyununda Başbakan Bokoto Yemişko ve Hazine Bakanı Meteliko Kaliko finale kaldı. Final maçının biletleri kara borsada iyi paraya gidiyor. Siz biletten yolunuzu bulmaya bakın. Finalde artık kim kime geçirirse. İkisi de halka geçirme oyununda gayet başarılı. Fakat Başbakan Bokoto Yemişko bu konuda 20 yıllık tecrübesiyle sağlam geçirir. Bahisleri başbakana oynamakta fayda var. Yatırmak demişken Sağlık Bakanımız Serumo Bitikolo ülkede ilaç niyetine ağrı kesici bile kalmadığı için bundan sonra hastalara ilaç yerine muska yazılacağını belirtti. Sağlığa ayrılan bütçeyle hamburger alınmayacağı malumdu. Bu biraz geri zekalı olduğundan anca ayıktı mevzuya. Fıtık ameliyatlarını da askıya almışlar. Artık fıtığı olanları ameliyat etmek yerine odunla döverek tedavi edecekler. Ağrısı geçmese de ağzını açamaz hale gelir diyorlar. Ağzını açamamak demişken bizim Kültür ve Musiki Bakanı'yla ilgili yeni bir skandal var. 2 senedir rap yapıyor zannettiğimiz adam meğer ahrazmış. Kabinedeki en sessiz bakan diye ben de efendi biri sanmıştım. Ahraz olması sıkıntı değil, insanlık hali deriz ama adam işaret dili bile bilmiyor. Yani anlayacağınız hem ahraz hem de kara cahil herif. Bunun bakan olup rap yaptığı ülkede müziğe yatırım yapmak pek mantıklı olmaz yani. Bu arada yalın ayak 10.000 metre engelli fakir koşusuna arabayla katılan Hıyanet İşleri Başkanı Diniko İmaniko birinci oldu. Adam fakir değil ama torpille girmiş yarışa. Ben o parayla kilise yaptırmak için girdim yarışa diyor kansız. Para ödülünü alıp kayboldu. Geçen seneki olimpiyatlarda da baldırı çıplak yağsız güreşlerine götüne gres yağı sürüp girmişti. Hileyle birinci olup para ödülünü de meyhanede ezerken görüntülenmişti de ben buradaki karıları dine davet ediyorum diye kendini savunmuştu. Papazda sakal olunca millet her yalanı yiyor, ne diyelim. Bunların rezilliği bitmez. İyisi mi biz biraz da döviz ve borsaya bakalım. Serengeti dinarı dolar karşısında değer kaybetmeye devam ederken Türk lirası karşısında değer kazanmaya devam ediyor. Ama illa döviz almak istiyorsanız Arjantin pezosunda işler tıkırında. Borsadaysa küçük yatırımcıyı sikmeye devam ediyorlar.
Altın almayı düşünen varsa bana bir 10 Serengeti papeli borç versin, haftaya öderim. Altın alacak parası olan adama 10 Serengeti papeli koymaz. Cimrilik yapmayın. Balemdar abiniz taş mı yesin oğlum? Yılana para yetiştiremez oldum. Bir yerden para gelecek, gelsin öderim. Bu haftalıkta yatırım tavsiyelerimiz bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın, yerim dalağınızı. Yorumlara da büyük ekonomist Balemdar yazında etkileşim olsun biraz. Hadi hepinizi yılanından öpüyorum. Karışan görüşen olursa arayın, gelip belasını düdükleyeyim ibnenin.